YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Akdeniz bölgesinde, Doğu Akdeniz bölgesinde, Akdeniz'in sıcak topraklarında bamya bitkisini, bamya bitkisinin nasıl yetiştiğini, bamya bitkisinin faydalarını, bamya bitkisinin getirilerinden bahsedeceğiz. Bamya bitkisi dünyanın birçok ülkesinde, sıcak ülkelerinde toprak ısı değeri 15 derecenin ve üzerinde olan topraklarda her türlü toprak yapısında yetişebilen asi bir bitki de sayılabilen bamya bitkisi özellikle saydığımız gibi 15 derecenin üzerine çıkan toprak yapılarında her türlü toprak yapılarında yetiştiği için özellikle böyle kumlu tımlı geçirgen topraklarda daha iştahlı, daha verimli yetişmektedir. Bamya bitkisi Akdeniz insanının, Akdeniz bölgesindeki insanın, sıcak iklim koşullarındaki insanların Karadeniz'deki çaya, fındığa, kiviye ve diğer karalahanaya eşdeğer Akdeniz insanına bir getiri sağlamakta, yüksek katma değer sağlamaktadır. Gördüğümüz gibi burada 40 derece sıcağın altında bamya bitkisinden bahsedeceğiz. Bamya bitkisi topraktan çok yüksek oranda çeşitli vitaminler, mineraller, işte bunlar demir, kalsiyum, çinko, bakır, manganez, mangan ve diğer birçok faydalı elementler ve vitaminler de çekerek topraktan çok yüksek oranda vitamin ve mineral toplayarak bunu akşamdan sabaha kadar gördüğümüz bu bamyaları çiçek açarak yarın bunun şu şekilde bamya olmasını sağlamaktadır. Bamya buradaki çiftçilere yüksek oranda katma değer sağlayarak dediğimiz gibi çaya, fındığa eş değer olarak Akdeniz insanına gelir elde etmektedir. Bugün şu piyasada küçük bamyaların fiyatı 5 lira, iri bamyaların fiyatı da 4 lira, 3 lira civarında. Bamyanın insan sağlığına olan faydaları saymakla bitmediğinden de ziyade 100 gram bamyada bugün B12 vitamin haplarında, o B12, B6 olarak da adlandırılan vitamin haplarındaki bu insan sağlığına fayda sağlayan o vitamin haplarında bulunan demir, bakır, manganez, magnezyum, kalsiyum gibi o ek işte vitamin ilaçları ve vitamin haplarında eşdeğer olan bamya işte gördüğümüz bamyada vardır. O ilaçlardaki bamyadaki o ilaçlardaki şeyler bamyada vardır. Bamya Birçok hastalığa da çare olarak da nitelendirilen bamya özellikle o sıvı, kaygan, sümüksü yapısındaki o bileşenler, maddeler özellikle başta kabızlık çeken hastalarda, mide ve bağırsak problemi çeken hastalarda doktorlar günde şöyle 2 günde veya 3 günde şöyle 2 tane, bir tane çiğ bamya yediğinde başta mide ve bağırsak sorunları, işte kabızlık sorunları, reflü sorunları, işte her türlü mide ve bağırsak sorunlarında günde veyahut da 3 güne bir siz böyle çiğ bir bamya yediğinizde, çiğ olarak pişmeden bamya yediğinizde başta mide ve bağırsak hastalıklarında içerisinde bulunan yüksek orandaki o demir ve kalsiyum vitaminlerinde A vitamini, K vitamini, B vitamini, B12 vitaminlerini de içerdiğinden inanmazsınız belki ama bugün çağın vebası olan reflü, bel fıtığı, işte eklem hastalıkları, romatizma hastalıkları, kireçlenme vesaire her türlü kas ve iskelet ağrılarında, kireçlenmede her gün böyle aç, çiğ, bir önemli bir mide ve bağırsak hastalığı sorununuz yoksa her gün böyle bir çiğ bamya yediğinizde size bu bamyadan elde ettiğiniz faydayla bel fıtığını, kireçlenmeyi, romatizma hastalığını yeneceğinize garanti veriyoruz. Nasıl garanti veriyoruz? Şimdi biz uzun zamandır Kırklareli bölgesinde Apre dokuma Abre tekstil fabrikasında ram makineleri arkasında 10 senedir, 10 seneye aşkın çalıştık. Ve oradaki çalışan arkadaşlarımız da bilir ki o tür fabrikalarda aşırı yük taşıma, işte tırları yükleme, aşırı zorlanmadan o tür fabrikalarda çalışan arkadaşlarımızın birçoğu bel fıtığı hastalığına, bel fıtığı rahatsızlığına, kas ve iskelet hastalığı rahatsızlığına ve diğer birçok hastalığı, işte havasızlıktan birçok hastalığa da yakalanmıştır, yakalanır. İşlerinden o şanslı kişilerden de biri de ben olduğumdan işte son muayene olduğumuz doktorda Belimizde, omurga kemiğimizde, belimizde, bel bölgemizde orta düzeyde 3 tane çekilen röntgen sonucu belimizin farklı yerinde 3 tane fıtık olduğunu, beze olduğunu doktorlar filmde gördü. Ve birçok romatizma ilacı, iltihap giderici ilaçlar kullandık, kas gevşetici ilaçlar kullandık. Ve bunların yanına ekstradan da yine iltihap giderici romatizma ilaçları kullandık. Ne yazık ki onca ilaçlara, haplara rağmen pek etkili de bir faydasını görmedik. Ve o romatizma ilaçlarında da yüksek oranda işte kan basıncını arttırdığı için, kalp atışlarını düşürdüğü için o tür ilaçlarda özellikle 65 yaş ve üstü hastalarda yüksek oranda kalp krizi riskinin de olduğunu o prospektüslerinde okunurdur. Ve midemize çok yüksek oranda tahriş edici, işte midemize dokunucu ilaçların etkisi vardır. İşte bugün size bu sıcak Akdeniz topraklarında size o ilaçlardan kurtulmak için sizlere bugün kendi deneyimimizde olduğundan ben yaklaşık 20 gündür her gün 2-3 güne bir bu mübarek bamyanın 1-2 tanesini toplarken yediğimde işte o midemdeki reflüden, belimdeki o işte bel fıtığından ve diğer halsizlik gibi, kansızlık gibi rahatsızlıklardan kurtuldum Allah'ın izniyle. Yani bu bamya bitkisinin bu faydasıyla kurtuldum. Bamya bitkisi birçok hastalığa fayda olmakla birlikte bizim bildiğimiz başta yaşadığımız hastalıktan da ötürü bel fıtığı, reflü, halsizlik, kabızlık, işte mide ve bağırsak rahatsızlıkları, mide ve bağırsak hastalıkları, bunlar mide ve bağırsak parazitleri, kurtçuklar, her türlü mide ve bağırsak hastalıklarına, kas ve iskelet hastalığı, rahatsızlığı çeken, romatizma hastalığı çeken insanlar, arkadaşlarımız, yaşlı teyzelerimiz, ninelerimiz, özellikle 60 yaş ve üstü işte kemik erimesi çeken, kemik erimesi hastalığı çeken yaşlı teyzelerimiz bize her gün bizim tavsiyemiz, eğer önemli bir mide ve bağırsak rahatsızlığı yoksa manavdan, marketten gitsin 100 gram bamya alsın veyahut da 200 gram bamya alsın.
Her gün veya bir 3 güne bir bu bamya bitkisiyle çiğ bamyayı yesin. Ve bu tedavi yöntemine tüm arkadaşlarımız, rahatsızlık çeken tüm arkadaşlarımız bir ay kullansın. 15-20 gün kullansın. Ve bize bu videoyu yükledikten sonra, izledikten sonra YouTube'daki kanalımızdaki yorumlardaki kısmındaki, videonun altındaki yorumlar kısmında da bize işte bamya bitkisiyle tedavi olduklarını, faydası olup olmadıklarını bize bildirsinler. Görüşlerini bize bildirsinler kullandıktan sonra. Bamyayı şöyle izah edebiliriz. Bamya başta yüksek azotlu, işte yüksek pH'lı topraklardaki o tarım yapılan topraklardaki bütün her türlü asitli topraklardaki ekildiğinde toprağımızı temizlediğinden, toprağımızı dinçleştirdiğinden, topraktaki zararlı şeyleri çektiğinden hem toprağımızın şeyini yükseltir, oran pH'sı şeyini yükler, verimini yükseltir. Artısında çiftçilerimize yüksek oranda gelir, işte kazanç sağlar. Bugün bamya bitkisi kilosu dediğimiz gibi 5 lira, 3 lira, 7 lira, 8 liraya kadar satılmaktadır. Kuru bamyanın kilosu da 180 liradır. Ve insan sağlığına da faydaları bamyayı şöyle nitelendirebiliriz. Bamya her türlü kas ve iskelet hastalıklarında iyileştirici bir özelliği vardır, faydası vardır. Her türlü mide ve bağırsak hastalığında, işte reflü gibi hastalıklarda işte faydası, iyileştirici faydası vardır. İlaç niteliğindedir. Her türlü kansızlık, halsizlik, vitaminsizlik, işte cansızlık, özellikle şeker hastalıklarında insülin sıfır oranda işte şey içerdiğinden, kolesterol içerdiğinden şeker hastalarına da tedavi edici etkisi vardır. İşte burada bu bamyanın size nasıl faydalı olabileceğini göstermek için, hızlı bir şekilde yetiştiği için göstermek için işte taze niteliğinde bamya, bir de uzun niteliğinde bamya. İşte bu bamyanın bu şekilde uzaması sadece 2 gün sürüyor. İşte Cenab-ı Hak Teala Rabbil Alemin bu bamyada Böyle bir hikmeti tecelli vermiştir. Son zamanlardaki o çağın vebası romatizma hastalarında yaşlı teyzelerimiz doktora gittiklerinde romatizmanın bilindiği gibi tıpta bir ilacı tedavi edici ilaç yoktur. Sadece ağrı kesici ilaçlar vermektedir. Bugün doktorlara giden teyzelerimiz, dayılarımız, biz bunu pazarda da pazarlıyoruz. Gelen tüm müşterilerimiz doktorların günde 2 tane 3 tane bamya yemesini tavsiye etmiştir. Hoşça kalın.